Bugün sizlerle beraber nasıl açılır onu göstereceğim. Aynen aynen. Aslında bitirmeyi göstereceğim. Bitirmek derken Allah, kovanı açmak için tam yirmi altı tane ayı kurtarmanız gerekiyor. Bakın kaplumbağa köyünde sekiz ayı kurtardım.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Karvasında sekiz ayı kurtardım. Ondan sonra çölde sekiz ayı kurtardım. Tüm ayıları kurtarmanız gerekmiyor. Sadece yirmi, yirmi iki ayı kurtarmanız yetiyor kovanı açmak için. Ama ben e, otuz iki tane ayıyı da kurtardım. Bakın arkadaşlar, kovana giriyorsunuz. Bu arada eğer kovan sizde açık değilse, düdükle falan girdiyseniz e, yani şuradan giremiyoruz yani. İşte şu kovana giremiyoruz yani. Düdükle girdiğiniz zaman.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Düdükle girdiğiniz zaman derken sizde kovan açık olmadığı zaman düdükle girerseniz öyle giremiyorsunuz kovana. Bakın kovan. Aslında şimdi ben hem kovandaki tüm rozetleri göstereceğim. <coughs> Hem de bitir, bitireceğim kovan. Zaten bitirdim de yani. Zaten kovan yüzde yüz benden.
Aynen aynen.
Hadi hemen şuradan gidelim. Bakın arkadaşlar. Ee, şu ile biraz bir ileride rozet vardı. O rozet ismi neydi ya? Zombi, şöyle zombi rozeti vardı. Zombi. Zombi rozeti, zombi. Zombi rozeti bakın tam şurada ya, zombi rozeti veriyordu. Vallahi ben öyle hatırlıyorum. Baba, baba, baba. Hadi işte. Şimdi bakın arkadaşlar. Hemen ilk rozetimizi gösterelim. Bakın ilk rozet burada. Şöyle nerede şey var.
Aynen aynen.
Yani hadi şuradan şuraya atlar mı? En azından dört can kaldı, o kadar da az değil. üç can kaldı, o kadar da fazla değil. Hadi şuradan da gidelim. Tutun tutun. Tutundu be baba piro. Baba piro üç yüz elli sekiz dın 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 dın. Bakın arkadaşlar, hemen e, ikinci rozeti buradan gitmiyorduk ama işte bakın ikinci rozet arkadaşlar, hemen şurada bakın.
Aynen aynen.
Şurada ay arı şeyi veriyor.
Allah Allah.
Bunu bulmanız, yani bunu bulmanız çok zor yani. Ama benim videom sayesinde çok rahat bulacaksınız şeyi. Hemen bakın arkadaşlar.
Aynen aynen.
İşte buradan da yukarı gideceksiniz ama ben az önce nedense ölüyor değil. Nedense yani.
Hadi şuradan da zıplar mı? Zıpladı tekte. Buradan da tekte zıplar. Buradan da canı alır. Ben de buradan kaçıyor. Hemen şuradan ne atlamasaydın? Ben onun yüzünden ölecektim. Neyse. Bakın arkadaşlar. Burada mesela yani
Allah Allah.
mesela kaplı, kaplumbağa köyünde sekiz ayı kurtardığınız zaman açılıyor.
Ciddi misin oğlum?
Kar Vadisi'nde sekiz ayı kurtardığınız zaman açıyor. Çölde sekiz ayı kurtardığınız zaman açılıyor. Minik ayısı koca evde sekiz ayı kurtarınca e, Moray'ı krallığı kurtar, yani işte kardeşimizle savaşacağız. Onu öldürdükten sonra hayalde tüm, tüm ayıları altın yapacağız. Bakın arkadaşlar hemen ikinci özeti de göstereyim. Ondan sonra kovanı da bitireyim. Bu arada arkadaşlar kovanı altın yapmanız için tam altı dakika gerekiyor yani. Elmas'ta dört dakika, dört dakikada yap- yapabileceğinizi sanmıyorum. Ben bile altı dakikadan çok zor yaptım. Bakın arkadaşlar ikinci özette burada. Ben tüm çıkartmaları rozet işte tüm çıkartmaları gösterdiğim videosunda ben göstermiştim ama eğer izlediyseniz zaten oradaki tüm çıkartmaları görmüşsünüz.
Aynen aynen. Allah Allah.
Çıkartma işte rozet diyeceğim geldi ya.
Ciddi misin oğlum?
Ama rozet de çıkartma aynı değil mi yani? Ne farkı var? Birisini ben <laughs> haydi. Şuradan o ama kokok ama kokok kokok ama kokok ya. Hani ama kokok yani değil mi arkadaşlar? Bakın arkadaşlar. Oh ya Rabbim şükür. Sonunda be. Açıl lan.
Aynen aynen.
Oh. Hemen şuradan da bir gidelim. Bakın arkadaşlar hemen şuradan da gidiyorsunuz işte, burası en kolayı.
Allah Allah.
O altın canı aldım ama can sıfırlanmadı.
Ciddi misin oğlum?
Sıfırlanmadı derken canı bir de iki kere aynı anda alamıyoruz. Çok gerekli bir bilgi.
Aynen aynen.
Haydi şuradan da yukarı çık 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 çık. Yani şu anda aslında zorlasam kovanı bir dakikada bitirmiştim. Bu arada arkadaşlar hani biz şuradan çıkarken arkamızda birisi bize bırakıyor ya, o timsah olabilir. Timsah eli gibi. Yani. Ama bu arada e, durdurup fotoğraf modunda yapmanız çok zor. Arkadaşlar bakın siz buraları okursunuz. Ben hemen hemen.
Hemen şurayı bir geç hemen. Hı. O sırada arkamda minik fare. Minik, o sırada yanımdaki minik fare. Dırılı. Kraliçe arı. Oha.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bilerek çok kötü oynayacağım. Çok kötü oynayacağım. Va va. Oğlum ben uçacağım diye kraliçe ayı da kraliçe ayı. Kraliçe ayı diyorum ben buna. Neden kraliçe arı demiyorum? Ben bunu neden kraliçe ayı diyorum? Neden arı demiyorum? Uy uy şarkı yapar baba. Şarkı yapar bunu baba. Herkes dinlemeden durmaz baba. Uy. Hemen ben böyle işin işin işin. Tutun. Oo, Ugubaga Ugubaga ama. Ugubaga evet aynen ben oradayım Ugubaga. İşte burada da bizi kelepçeliyor. Sonra şu anlarla sıkı sıcı sıcı işte önümüze geçiyor öyle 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 öyle. İşte bakın Sıcıka öne geçiyor. Sıcıka o sırada benim kurbanları. Kurbanları.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Kurbanları. Kurbanları. Bakın arkadaşlar. İşte hemen şurayı da bir yapak. Yapak. Sanki tek oynamıyorum. Haydi şuraya. Ha, buradan gitmemiz gerekiyordu. Ama Sicika neden zıplamıyor yani? Neden? Yani Sicika'nın ne suçu vardı? Değil mi arkadaşlar? Hemen. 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 Her atladığımda hemen diyeceğim. Hemen. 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 Hemen diyemedim. Ben de hemen diyemedim üzülüyorum yani. Ben de öyle bir şey. Şuraya da gelirsin. Arkadaşlar biraz sinir krizi geçirebilirim. Sakın korkmayın yani. Birazcık yani. Birazcık sinir krizi geçirebilirim yani. Çok değil. Ama şuradaki şu şeyleri de bir kırak. Hadi. Karton. Kartonet. Kartonet. Kartonet suyu. Kartonet suyu.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Kartonet suyu. Kartonet suyu gel. Kartonet suyu. Kar kartonet suyu. Arı, arı, arılar gelsin arılar. Arılar bizim için çok kolay. Arılar arılar arılar. Ayı ayı. Oh oh. Ho oh. Ho oh. Hadi bir tane daha at bir seksin. Bir tane daha bir at.
Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane. Yetiştiremedim. Bir tane. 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 Haydi. Bunu da işte arkadaşlar burada öldürüyorsunuz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ben sekiz dakika bir atacağım. Gümüş olur. Haydi gümüş. Gümüş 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 mü? Zaten altın yaptım ki niye gümüş mü? Vıdı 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 vıdı. Bakın arkadaşlar işte kovanda böyle bitiriyorsunuz ve kovandaki tüm çıkartmaları gösteriyorsunuz işte. Bu kadar bu kadar bu kadar. <clears throat> Ondan sonra da işte arkadaş işte ondan sonra da <coughs> ondan sonra orada arkadaşlar kovanda böyle bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.